Simurg Gaming'den herkese merhabalar arkadaşlar. Class Challenge'lara Shaman'la devam ediyoruz. Shaman'ın e, kazandığımız zaman alacağımız kartı Every Fin is Awesome. Yani bu kart tabi Murloc oynayan arkadaşların bir hayli iştahını kabartıyordur. Her Murloc için bir less oluyor bu kartın cost'u. Yani yerde dört tane Murloc'unuz varsa yedi eksi dört olarak geliyorum. Pardon arkadaşlar, şarjım bitiyordu da laptopun şarjı bitiyordu. Şarj edeyim diye gittim, kabloyu aldım. Geldim, şu an takıyorum. Evet, taktım. Ee, dediğim gibi dört Murloc'unuz varsa bunu üçe açabiliyorsunuz. Tüm minionlarınıza artı iki artı iki veriyor. Murloc desteleri zaten kabustu. Bununla daha da güzel kabus olacak. Bakalım oyun nasıl. Bari bize bir Murloc destesi versin de Giant Fin'le oynayacağız. Of, evet, bu Giant Fin'in daha önceki testimizden... Aa, iki Tunnel Trog. Storm. Oo, güzel güzel. Bu eli bozmayayım. Şimdi bu devamlı tabi Murloc açıp duracak. Murloc, Murloc yaptı. Turn. Onlar kendi aralarında anlaşıyorlar gördüğünüz üzere. Başladık Murloc'lara. Klasik açılış. Evet. Şöyle bir şey yapabilirim. Hop. Takas yapacak. Hadi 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 hadi. Yaşasın. Onun çok önemi yok. Şimdi şöyle yapalım. Hop. Şimdi burada iki overload alacağız. Bunu güzel şişireceğiz bir sonraki turn diye düşünüyorum. Yine başladık sıkıcı seslere. Bu iki vuruyor değil mi? Tamam, bunu öldürürüz. Oo. Şöyle yapalım. Çok temiz yeneceğim gibi görünüyor ya. Öyle hissediyorum yani. Oo. Şahane. Bu Lava Shock.
Ben lava şok atayım ya. Bütün kristallerimi de açmış oldum böylece. Bir totem açayım. Şimdi iki kart, bir kart çekecek ben kendiliğinden. Evet, iki olduk. Kartları eşitledi. Şimdi gene iner. Oo, güzel. Amanın amanın. Bu hiç iyi olmadı arkadaşlar. Aa, şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Bunu ineyim. Bir vur. Şuna vur. Buna vur. Hadi buna. Müthiş. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi zaten burada Earth Elemental açınca gene açacak. üç tane. Bir. Şarjlı olan gelmesin. Tamam. Güzel. Oldu. Oh. Ah, ah. Şimdi şuna vuralım. Takasa devam. Earth Elemental bayağı kurtardı bizi ya. Şimdi o ne açabilir? Ha, önemli değil, o zaman buraya şarj edecek. Bununla da buna vuracak. <laughs> Çok rahat oldu. Ha, şu komboyu yapabilirim. Bir saldıralım biz. Ne olur? dokuz manamız var. Ne? Mist Caller. Olur. Açabiliriz. Oo. Hop. Şunu da açalım. İki buna. <laughs> Süper. yedi, dokuz, on bir. <laughs> Evet, çok kolay bir galibiyet oldu. Acımasızlık yapacağım. Lightning Storm atıyorum. Bay bay. Evet, güzel kazandık. Everything is Awesome'ı aldık. Evet, geriye Priest kaldı. Onu da çekip e, sizlerle paylaşacağız. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Herkese iyi oyunlar.